Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Fitness Salonu. Burada biceps makinesi var. Burada triceps. Bu omuz, omuz pres. Şu sırt. Bu kalf büyük ihtimalle. Bu makine bozuk şu an. Diğer kolu yok. Sırt makinesi. Bu da sırt. Karın. Yani makine olarak baktığımızda bir sürü makine var ama kalitesi konusunda pek bir şey diyemeyeceğim. Bacak makinesi. Tutup da hepsini tek tek denemedim. Bu da aynı şekilde arka bacak için makina. Bacak açış hareketleri. Dikey sehpa, yatay sehpa ayarlanabilir. Dumbbell'lara baktığımızda hani öyle ahım şahım bir set yok ama sıra olmadığı zamanlarda iş görür. Mesela şu dumbbell kaç kilo? Üstünde yazmıyor. 20 kiloymuş. 20 kiloluk bir dumbbell var. Ya da ayarlanabilir dumbbell'lar da var, şunlarla ayarlanabiliyor. Z bar. Alt göğüs, üst göğüs, simit makinesi, biceps için sehpa iki tane. Burada da mekik için sehpa. Burada da biceps, triceps, karın, göğüs, her şey çalışılabilir. Bu da sırt, bel için. Burada da bilek. Şu şekilde bilek çalışmak için. Burası birinci kısımdı. Bir de ikinci kısım var. Şöyle çıkıyorsunuz.
Burası da ikinci kısım. Şöyle. Burada da biceps, triceps, göğüs açış. Tabii aletlerin %40'ı bozuk, onu söyleyeyim. Omuz, işte aynı şekilde sırt. Hemen hemen öbür tarafın aynısı. Bu da omuz. Ve basmalı, ayaktan destekli. Bu ne? Sırt. Sırt. Bak mesela arızalıdır, kullanmayınız. Karın. Bacak. Yani yeni başlayan bir sporcu için iyi mi? İdare eder ama orta seviyeli bir sporcu için idare etmez. Dumbbell seti yok. Aletlerin çoğu hasarlı. Ve simit makinesinde çalışmak istiyorsan adam gibi ağırlık yok. Mesela olimpik ağırlık çok az. Yok denecek kadar az. Burada da istasyon makinesi var ama aparat olarak bir şundan var. Bir de şundan var. Yani şu. Başka bir aparat yok. Yani. Tabii bozuk mu değil mi bilmem, denemedim hiç. Simit, bacak açma, bilek güreşi sehpası, gene bacak açma, kalflar için makine. Bu da bacak. Bu nedir? Bu da pres, bacak pres. Gene sırt. Yani diğer bölümde dumbbell'lar var, Z-bar var. İşte göğüs için üst göğüs, alt göğüs sehpası var. Bu bölümde de genelde hep makina. Şu istasyon makinesi diğer tarafta olsaymış daha iyi olurmuş. Yani genel olarak yeni başlayanlar için güzel. Yerde şey yok bu arada. Yumuşatıcı o minderlerden yok. Bu şekilde.